Evet arkadaşlar, bugün yeni aldığım Adidas ayakkabıyı inceleyeceğiz. İnternetten, yani YouTube'dan ayakkabının inceleme videolarını çok görmedim. Bulamadım daha doğrusu. Ben de kendim satın alıp, zaten alacağım ayakkabıydı. Sizlerle beraber, hem siz de belki YouTube'a yazarsınız ya da aramak isterseniz bir yerden bakıp canlı bir şekilde video halini görmek istersiniz diye e, yüklemek istedim, çekmek istedim videoyu. Yani çok e, inceleme videosu çekmediğim için öyle ayakkabıyı sadece videoya çekip size göstermek istedim. Belki faydalanmak babında almak isteyenler olursa. Ayakkabı böyle eski bir kutuda geldi. Normalde ben Adidas'ın yeni kutusunda bekliyordum. Belki eskiden üretilmiş, stokta olan bir ee, model. Şimdiki zaten ayakkabıyı önceden açtığım için poşeti böyle dağınık. Ayakkabı bu. Şöyle göstereyim. Yani malzeme kalitesi olarak çok kaliteli. Şurası yumuşak. Şurası çok sert. Şurada yumuşaklık var. Baskıları, şu iç tabanlığı çok iyi. Yumuşacık. Ayakkabı Adidas'ın ayakkabılarına göre, işte Breaknet modeline göre çok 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 rahat bir ayakkabı. Zaten Comfort Cloud Foam teknolojisi var ayakkabıda. Ama yani üretim yeri e, Endonezya. Ben pek beğenmedim burayı. Çünkü yani her yerinde açıkçası yapışkan izleri mevcut. Yani normalde Adidas kullanan birisi değilim ama incelemeleri izlediğim kadarıyla böyle bir şeyin olmaması gerekiyor normalde. Mesela şuradan da gösterebilirim. Yani şöyle göstereyim. Yani çakma ayakkabı alırsınız da öyle bir yapışkan izi olur. Açıkçası öyle bir izlenim aldım. Ama orijinal, çünkü Adidas'ın kendi sitesinden aldım ben. İndirime girmişti. Yani bin yedi yüz elliden ee, dokuz yüz elli gibi bir şey düşmüştü. yüzde on beşte indirim veriyordu. sekiz yüz liraya geldi yani ayakkabı.
Ya bu fiyata alınabilecek bence çok rahat, güzel bir ayakkabı, kaliteli çünkü. Aynı e, bu tarz bir ayakkabı almak istediğinizde diğer markalarda, örnek veriyorum Lumberjack, Kinetics'te bile sekiz yüzden başlıyor. Lumberjack bir milyar olmuş yani. O da en kötü diyebileceğimiz ayakkabılar. O yüzden bu ayakkabıya sekiz yüz lira vermek, yani orijinal fiyatı bin yedi yüz elli de bence çok mantıklı, çok kaliteli. Ee, ayakta çok güzel duruyor açıkçası. Diğer tekini de göstereyim. Tabanı böyle. İşte şurada yumuşaklık var. Zaten ortadan bir yastıklaması var. Suni deri ayakkabı. Şöyle göstereyim. İçine de belki görmek isterseniz. Yani açıkçası ben beğendim. Yani ilk defa Adidas ayakkabı giyeceğim için benim yani güzel. Ben tavsiye ederim. Diğer renkleri de güzeldi. Ama ben genelde siyah tercih ediyorum. Şu iç tabanlıkları, tabanlık demişim. Şu iç kısmı çabuk beyaz olduğu zaman çabuk kirleniyor. Ne kadar temizlesen de gitmiyor ama siyah olduğu zaman e, kiri göstermiyor. O yüzden bence bir ayakkabı alırken hani illa beyaz takıntı yoksa şurası e, siyah olması ya da farklı bir renk olması daha mantıklı olur. En azından kiri göstermez. Diğer yerler gene temizleniyor. Şurada mesela dikkatimi çeken e, dikiş var gibi gözüküyor ama bunlar dikiş değil. Yani plastik. Dikiş izi verilmiş. Yani bu da bana biraz yani çok hoşuma gitmeyen bir şey değil. Yani dikilmiyorsa bu ayakkabıya bu izi vermeyeceksin. Yani şimdi dışarıdan bakan biri bunu dikilmiş olarak görüyor. Neyse, fazla uzatmayayım. Ayakkabı rahat, güzel. Tavsiye ederim. Ayakkabının ayakta duruşu böyle. Şöyle göstereyim.